Aa, bu neymiş lan böyle? Bak ne güzel yapmışlar, gördün mü?
Mükemmel.
Aynen, bok gibi olmuş. Bugünkü konuğumuz SYM Adx 125. Yani bugünkü demeyelim de ilk videodaki ilk konuğumuz SYM Adx 125. Motosikleti aldık biniyoruz işte yani aldık biniyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkamda sevgili karım, namı diğer Tülay'la birlikteyiz. Tülay'ı bugün gezmeye çıkarttım. Yeni motorumuzda ilk heyecanını yaşıyor kendisi. Bugün Yalova'nın Termal ilçesine geldik. Termal'de biraz gezeceğiz. Tülay her ışıklarda kalktığımda ya da ışıklara geldiğimde durduğumda bana kafa atıyor arkadan. İşte bir artçı sorunsalı. Tülay rahat dur. Sağa sola oynayınca motorun dengesi bozuluyor. SYM Jet X 125'ten alacaktım. Bayağı araştırdım o motoru. O motor da gerçekten güzel. Bütçem ona yetiyordu. Sonra bir yerde bu ADX ile karşılaştım. ADX'in pek piyasası yok gibi ama şu anda talep çok büyük. Bütçeniz yetiyorsa hemen kaçırmayın diyeceğim. Bunu YouTube'da birçok YouTuber zaten PCX ile NMAX ile kıyasladığı videoları var. Onları izlersiniz. Yani anlatmama gerek yok. Sadece bu motorun SYM logosunu kaldırıp bir Honda logosu koyduğunuz zaman bu motorun fiyatı ikiye katlar. Onu söyleyebilirim sizlere. Oturuş pozisyonu çok rahat. Yani ayaklarımı öne koyabiliyorum, geriye koyabiliyorum. Güzel yani, dengesi mengesi muazzam. Biraz da yüksek bir motor. Yani ben 1.84 boyundayım. Ayaklarım tam yere değmiyor. Hafif havada kalıyor. Yüksek motor olmasının avantajı aralardan geçerken araçların yukarısından gördüğünüz için eğer bir yaya geliyor mu, biri atlıyor mu görebiliyorsunuz. Bir önceki motorum böyle değildi. Süper Sport'tu. Biraz daha alçaktan sürüşüm vardı. Alçaktan sürdüğüm için aradan çıkanları göremiyordum. Bu motor o konuda çok başarılı. Sele yüksekliği gayet benim için uygun. Ha, boyunuz biraz daha kısaysa tabii ki bunu tercih etmeyebilirsiniz. Ekranı çok güzel. TCS ekran kullanmışlar. Ekran kalitesi muazzam. İçinde 3 tane modu var. Şurada bir sensörü var. Bu gece gündüz olarak kendi ayırt edebiliyor. Ekran kararıp aydınlanabiliyor. Yani siyah ekran ve beyaz ekran olarak değişiyor. Gidonun genişliği SYM Jet X'ten 2 santim daha uzun diyebiliyorum. Şu olay biraz canımı sıktı. Ön cam, ön tur camı biraz aşağıda olduğu için rüzgarı göğüslüyorum. Tabii buna farklı aparatlarla da yardımcı olabiliriz. Uzatabiliriz, değiştirebiliriz. Ama işte SYM ADX'in şöyle bir sıkıntısı var. Bir Honda, bir PCX gibi, işte bir Yamaha NMAX gibi piyasası olmadığı için çok fazla modifikasyon diyeyim size. Modifiye edeceğiniz bir olay yok. Standart ürünler. Mesela koruma demiri aldım. Gelecek, onu takacağız. O koruma demirini bile satan bir satıcı bulabildim. Fiyat standart. Bunun ikinci ellerine baktığım zaman 160-170 bin lira. Yani üstüne 40 koyup sıfırını alabiliyorsunuz. Hem de yani nakitiniz cebinizde kalıyor. Kredi kartıya bölüyorsunuz yani 12 taksit. Şu ana kadar bir trim sesi almadım. Malzeme kalitesi gayet başarılı. Yakıt konusuna gelecek olursam bir PCX bir NMAX kadar yakmıyor ama hatırı sayılır bir yakıtı var. 2.8 diyor fabrika verisi. Daha bunu ölçmedim. Bayiden çıktıktan sonra hemen depoyu fullledim ve hala geziyorum.
Oo. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Dın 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 dın. Frenlerine değinmek istiyorum. Frenleri muazzam. Ön ve arkada ABS mevcut. TCS de var. TCS dediğimiz olay, arka teker patiye düştüğü zaman, boşa çıktığında sizin yerinize gazı kesen bir fren sistemi. Ve gerçekten başarılı çalışıyor. Ben bunu aldığımda bayiden daha yeni çıkmıştım. Bir fren testi yapmak istedim. Çünkü bu motosiklet frenleriyle övülüyor. Yalnız ön ABS'si o an devreye girmedi. Birazcık motosikletin ön tarafı kaydı. Onu da ben daha 0 kilometre olmasına bağlıyorum. Sonuçta tekerler 0, frenler 0. Daha alışma süreci var. Onlar da rodajda sonuçta. Tülay nereye gittiğimizi bilmiyorum. İşin açıkçası ben de bilmiyorum. Sürüyorum. Yani motosikleti olan bir insan nereye gittiğine bakmaz. Nasıl gittiğine bakar. Yolun güzelliğine bakar. Kendini manzaraya bırakır. Bu motosiklet için işte arazide sürülür. Arazi motosikleti deniyor ama öyle bir şey yok ya. Süspansiyonları o kadar yumuşak değil. İn. Tülay'ın boyu kısa olduğu için şu an intihar ediyor. Aa, o ne lan? Arkadaşlar görüyorsunuz, ben size 0 demiştim. Gördünüz mü? Jelatinini unutmuşum. Bunu çöpe atarız. Arkadan attım onu. Arkadaşlar ekipman önemli. Bağcını göstermek istiyorum. Şöyle bir bağcı var. Benim kaslarım M. Ters koyduğunuz zaman sığıyor. L kas sığmaz, haberiniz olsun. Ufak tefek eşyalar. Burası da yakıt koyma yeri, deposu. 15 litre alıyor. Gerçekten muazzam. Burada bir USB çıkışımız bulunuyor. Daha denemedim bile. Tülay nereye gidiyorsun Tülay? Neyse, kafamızı dinleyelim arkadaşlar. Burada da bir cebi var. Cebi bu kadar işte. Elim ağlıyor. Güzel. Kalıplı duran motosiklet. Uzun kısa sinyallerimiz, kornamız, selektörümüz. Burada start stop'umuz var. Start stop'un nasıl çalıştığını hemen gösterelim size. Geldiniz, ışıklarda bekliyorsunuz. Durdunuz. O da sizin yerinize durdu. Tekrar dokunduğunuz zaman devreye giriyor. Durdunuz, istop etti. Durdu. Bu özelliği kapatıp açabiliyorsun. Burada bir dörtlüleri var. Dörtlülerini hemen göstereyim size nasıl yandığını. Bu şekilde. Şu an motosiklet daha rodajda olduğu için pek fazla basmıyorum. Zaten ilk 300 kilometrede 40, 45, 50 bu civarlarda sürmeniz gerekiyor. SYM Adx 125 için konuşuyorum. Hepsini kitapçığında yazıyor zaten. 300'den 600 kilometreye kadar 65-70'i geçmemem lazım. Tabi standart sürmememiz lazım. Yani sürekli 50 ile gitmememiz lazım. 10, 20, 30, 40, 50 işte ışıklarda dur kalk. Bunlar motorun ömrünü uzatan şeyler. Motora fazla yüklenmeyeceksiniz, sıkıştırmayacaksınız, yokuşlardan Çıkarken bile ağır ağır çıkacaksınız. 600-900 kilometre arasındaysa yanlış hatırlamıyorsam 85 kilometre hıza kadar çıkabilirsiniz. Daha sonrasında size kalmıştı. 1000 kilometreye geçtikten sonra biraz daha işte bir 500 kilometre daha 100, 110, 120 pek fazla sıkıştırmadan rahat rahat kullanın, motor iyice açılsın, kendine gelsin. Daha uzun ömürlü olur. Bütün motorlar için söylüyorum. Hepsinin rodaj bakımını kitapçığında uygun olan şekilde yapın. O zaman işte motordan keyif alırsınız. Daha balatalar, diskler, lastikler hepsi rodajda. Yani onların bile bir alışması için 300 kilometre gerekiyor. 300 kilometreyi doldurmadan ne lastiğinize güvenin ne freninize güvenin. Bakalım YouTuber'lar bu motor hakkında arazi motoru, yani araziye de elverişli bir motor olduğunu söylüyorlar. Tabi her motorla araziye girersiniz. Her motorla araziye girip çıkabilirsiniz. Problem yok. Asıl olay arazideki performansı. Yani az buçuk deneyimlediğime göre ki yani 160 kilometrelik bir deneyimden bahsediyorum. Fazla değil. Bu motosikletin süspansiyonları yumuşak değil. Sert de değil. FP, fiyat performans. Yani çukurlara girdiğimde konuşmamaya çalışıyorum. Sesim dalgalanıyor. Böbreğimi düşürüyorum çünkü. Çukurlarda böbreğimi düşürüyorum. Yalnız şey de değil. Fena gitmiyor yani bu yollarda da. Üzmüyor beni. Öyle söyleyeyim. En azından üzmüyor. Evet, buralardan iki kişiyle biraz zor geçtim. Burası tam bir arazi sayılmaz ama bozuk yolda bu şekilde ilerliyor motosiklet. Bir de motosikletin yüksek olmasının avantajını kullanıyorsunuz bu yolda. Yani bu gibi yollarda. Arkadaşlar burası Çınarcık'la Termal arasında bulunan Ortaburun Barajı. Burası normalde şu karşıdaki ağaçların dibine kadar su oluyor. Şuralar filan doluyor biraz.